Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan küçük bir kaza geçirdi. Bu olay nedeniyle Dilan dosyayı Cevahir'e götüremedi. Cevahir yine sinir olacak. Baran Dilan için çok endişelenecek. Baran Dilan'ın elini de saracak. Aynı zamanda Baran sevgisiyle Dilan'ın kalbini de sarmış olacak. Cevahir ne yaparsa yapsın Baran ve Dilan'ın aşkına zarar veremez. Çünkü Baran ve Dilan'ın aşkı gerçekten çok büyük. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Karabeyler konağında yakında bir düğün olacak. Karabeyler Fırat ve Gül'ün düğün tarihini belirledi. Fırat ve Baran'ın sevdikleriyle mutlu olduğu anlar için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Gerçekten mutfaktaki anlar çok güzeldi. Cevahir sunum dosyasını almak için konağa geldi. Cevahir Baran ve Dilan'ın tartışmasını isteyecek. Bu nedenle Cevahir Dilan'ın iş ahlakına uygun davranmadığını söyleyecek. Ama Dilan çalışmayı çok istiyor ve Cevahir'in kötülük dolu niyetinin de farkında değil. Baran, Dilan'ın Cevahir ile çalışmasını istemiyor. Baran Dilan için bir şirket kurmaya hazır olduğunu söyleyecek. Ama Dilan kendi başına hareket ederek başarmak istediğini söyleyecek. Baran Cevahir'i defalarca uyardı. Baran aslında Cevahir'in iyi niyetli olmadığının farkında ama Dilan'ı durduramıyor. Cevahir Dilan'ı zorlamaya devam ediyor. Ee, Baran ağamızın da sabrı tükeniyor. Yakında Baran ve Cevahir arasında kavga çıkacakmış gibi görünüyor. Sizler de düşüncelerinizi bana yazın lütfen.